Dünkü videomda göstermiştim. Elimi yukarı kaldırıp omzumun içerisine böyle vuruyorum. Ve arkaya doğru geriyorum kendimi. İki hareket aynı anda yapıyorum. Koluma vurduğumda Allah'ın izniyle enerji akışımda bir hızlanma oluyor, bir canlanma oluyor Allah'ın izniyle. Koşma hevesim bile oluyor. Yani bayağı faydasını hissediyorum. Zıplarken ve dönüyorum. Zıplayıp dönerken koluma vuruyorum. Vururken de böyle geriye doğru yaslanıyorum. Allah'ın izniyle geriye yaslanınca köprü hareketini yapma hevesim arttı Allah'ın izniyle. Elimi hep arkaya koyup böyle zıplayıp sırtımı hareket ettirme isteğim, yani gücüm oldu Allah'ın izniyle. Bu hareketi yapınca yani zıplıyorum, elimi kaldırıp vuruyorum ve köprü hareketi, yani arkaya doğru yaparak zıplayıp vuruyorum. Yani bu iki hareketi yapıyorum. Köprü hareketi yapmaya başladım Allah'ın izniyle. Yemek yerken bir iki defa köprüde yemek yemeye çalıştım ama zor geldi. Köprü yapmasam bile, Bismillahirrahmanirrahim, köprü yapmasam bile ayaklarım ve sırtım yere değecek şekilde o şekilde duruyorum Allah'ın izniyle artık. Yani günde yarım saat ne kadar durabilirsem yani bu şekilde duruyorum. Yemeği bile bu şekilde yiyorum. Köprüde durmak istiyorum aslında. Köprüde yemek yemek istiyorum ama biraz zor geliyor. Hiç yoktan köprüyü hatırlatan bir hareket yapıyorum. Yani belim değmiyor yere yani. Ayaklarım, topuklarım yere değiyor. Ayak parmaklarım falan. Ve sırtım üst tarafı, yani burası yere değiyor. Bu şekilde yarım saat, bir saat yemeği bu şekilde yiyorum. Ve ben kolumun üzerine yattığımda Allah'ın izniyle kolumda bir canlılık hissetmiştim. Zihnime gelen kan akışından bir hızlanma hissetmiştim. Yani sağ kolum zayıf diye sağımın üzerine yatıyorum Allah'ın izniyle. Böyle arkaya yapıyorum. Üzerine bu şekilde yatıyorum Allah'ın izniyle. Bayağı faydasını hissetmiştim. Geçen sene bunu yaptım. Bir de 5 sene önce bir kere yapmıştım. Yine bu hareket yaptığımda zihnimde bir rahatlama hissediyordum. 5 sene önce bir yapmıştım ve geçen sene de 3-4 defa yapmıştım. Bu şekilde yattığımda inan yarım saat uyudum yani. Geceden sabaha kadar uyumadan kaldım. Öyle bir etkilendim ki yani uyku anında böyle daha aktif bir uyku modunda olduğumu hissettim. Yani daha canlı bir uykuya geçiş hissettim. Ve o canlılıktan yatamadım yani. Öyle bir canlılık hissettim ki uykum böyle yatakta geçti. Gözümü kapatmadan böyle uyandım yani. O şekilde uykumu aldım yani. Değişik bir uyku moduna geçtim yani bu şekilde yattığım için yani. Yoksa uykuya dalmam gerekir 3 saat 4 saat ama böyle dalmadan yattım. Bir yarım saat belki bir kere daldım, yarım saat falan. O şekilde sabaha kadar başka yatmadan o şekilde durdum. Yani o kadar etkilendim ki bu şekilde durmaktan. Bunun bayağı faydasını hissediyorum Allah'ın izniyle. Kolumun üzerine yatıyorum. Şimdi toparlayayım hareketleri. Elimi kaldırıp vuruyorum, zıplarken yani. Zıplarken dönüp elimi kaldırıp vuruyorum. Böyle buraya vuruyorum yani. Vurduğumda kolum canlanıyor ve arkaya doğru germe hareketini yapıyorum. İkisini aynı anda. Elimi kaldırıp vuruyorum ve arkaya geriyorum. Bunu yapınca arkaya gelince köprü hareketi yapma hevesim oluyor Allah'ın izniyle. Yemek yerken köprü hareketi yaparken işte Belim yere değmeden duruyorum. O şekilde durdum da Allah'ın izniyle yarım saat kadar mesela yemek yiyorum, ne kadar yiyeceksem belimi yere değdirmeden ayaklarım ve sırtım üzerinde duruyorum. O şekilde durunca kolumun üzerine yatma gücüm oluyor Allah'ın izniyle. Hem kolumun üzerine yatabiliyorum, hem köprü hareket yapabiliyorum, hem elime vuruyorum. Hepsini Allah'ın izniyle aynı anda yapabiliyorum. Şimdi Allah'a çok şükür mesela bugün elhamdülillah kolumun üzerine yatabildim. Çünkü yemek yerken köprü şeklinde durduğum için belimi yere değdirmeden duruyorum. Yani köprüyü hatırlatan bir hareket. Bu şekilde durduğum için yoruluyorum yani bu şekilde durunca yoruluyorum ve kolumun üzerine yatabiliyorum. Yani Allah'ın izniyle kolumun üzerine yatmak için bir güç elde edebildim Allah'ın izniyle. 6 ay önce yapmıştım bu hareketi ama uzun süredir yapamıyordum. Böyle yattığımda daha kaliteli uykum oluyor ama yapamıyorum. Şimdi Allah'a çok şükür yemek yerken elimi kaldırıp vuruyorum ve geriye doğru germe hareketi yaptığım için köprüyü hatırlatan köprü yapıp sonra bu hareketi yapıyorum Allah'ın izniyle. İnşallah daha kaliteli uykum olur, daha kaliteli yemekleri yerim, daha kaliteli bir şekilde vaktimi geçiririm. Selamun Aleyküm, sadakallahu aleyhi.